Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün eee, bugün ne ya? Sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun kırk beş ya da kırk altıncı bölümüyle karşınızdayım. Tam emin değilim. Eee arda arda çekiyorum ama eee, unutuyorum hemen. Başlıktan görüyorsunuzdur zaten. Eee, bu derste, bir önceki derste ne anlatmıştık? Eee, etikete göre oyun nesnesi bulmayı yapmıştık ama sadece bir taneydi. Ama bu sahnede birden fazla da olabilir. Mesela on tane zombi olabilir ve on zombi için tek tek yani on kere GameObject nokta find yazmak zorunda değiliz. Bunun için de bir fonksiyon var. Hemen geçelim Unity'ye. Önce burada eee, kullanmak için bir tane eleman değil de bir dizi oluşturmamız lazım. Dizi neydi? Aynı tipten, aynı tipteki elemanları bir arada tutan veri yapılarıydı. Bunu anlatmıştım. Ee, bu eğitim serisinde var. Eğer dizi ne bilmiyorsanız e, gidin o en baştaki videoyu izleyin. Öyle gelin e, diziler dersine. Dizi yapmak için ne yapıyorduk? Bunun yanına köşeli parantez açıyorduk. Bu artık bir dizi oluyordu. Bu bana hata verdi hemen. E, çünkü bu GameObject nokta find object, yani bir tane obje bulup diziye atamaya çalışıyor. Hayır. Biz çok e, bulacağız. Object değil de objects olacak. Sıfırdan yazan varsa şöyle GameObject nokta find game objects with tag, yani S çoğul olanı bulacak. Ve ismi, tag'i, etiketi pardon, etiketi ağaç olan e, bütün oyun nesnelerini bul ve enemy, hatta düşmanlar diyeyim ya da ağaçlar diyeyim. Düşman olmasın, ağaçlar. Ağaçlar adındaki dizinin içerisine atsın. Nasıl yapacak bunu? Şimdi bir sürü ağaç çıkartıyorum ben. Kaç oldu? yedi tane oldu herhalde. üç, altı, yedi tane var, evet. Şimdi dizi yaptığım zaman gördüğünüz gibi buradaki gitti ve size geldi. Size boyut demek arkadaşlar İngilizce. Mesela ben bunu iki yaparsam bunun boyutu iki. iki tane dizi, iki bu içerisinde iki tane eleman alan bir dizi oluyor. iki tane game object. Ben bunu sıfır yapacağım. Zaten otomatik dolduracak. Ben başlattığım zaman bu ağaçlarımın hepsinde e, ağaç tag'i olduğundan emin oluyorum. Ve oyunu başlattığım zaman e, burası yedi olacak ve hepsi de atalı olacak. Gördüğünüz gibi yedi tane oluşturdu ve bütün ağaçları da e, buldu. Etiketi ağaç olan bütün oyun nesnelerini buldu ve bunun içine atadı. Ben bunun mesela Directional Light'ı da ağaç yaparsam ben e, bu start'ta çalıştığı için olmayacak. Directional Light'ı da ağaç yapayım mesela. Işığı da ağaç yapayım. Bu sefer boyutu sekiz olacak ve ışığı da bulacak. Yani etiketinde ne varsa ona göre buluyor ve diziye atıyor. Bu ders bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.